Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda Facebook'ta bir gönderiye nasıl yorum yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Facebook'a giriyorum. Bunu muhtemelen bilmeyen yoktur ama ben yine de göstermek istiyorum. Facebook'a geldim ve bir tane Facebook profili buldum. Direkt yorum yapa giriyorum ve yorum yaz var. Hemen burada zaten. Random bir şeyler yazacağım ve göndereceğim. Bu şekilde istediğiniz gönderinin altına yorum yazabilirsiniz. Ya tanımadığım insanlara falan da yorum yapmak istemiyorum. İsterseniz gelip kendi hesabınızdaki bir gönderiye de zaten yorum yapabilirsiniz. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.